Yıllar sonra beni yine ders heyecanı sardı.
Ama bu sefer öğretmen koltuğunda oturan sen olacaksın.
Ee, anlat bakalım kızım, sen neler yapıyorsun?
Ne yapayım baba? Yeni kreasyon için koşuşturup duruyorum.
Kendini bu kadar kaptırma Gülsün. Ne de olsa senden ilgi bekleyen bir kocan var. Hatta bir de evinize sığınan o çocuk.
Merak etme yenge. Sen bilirsin, insan isteyince her şeye yetişiyor. Hem Doğuş artık bizim oğlumuz sayılır. Bunun için gerekli işlemleri de yaptıracağız.
Anlamadım.
Arkadaşımızın durumu iyice ağırlaştı baba. Bizden Doğuş'u evlat edinmemizi rica etti. Biz de seve seve kabul ettik.
Olmaz, bu imkansız.
Dur bir dakika kızım, sakin ol.
Biz yıllardır zaten bir çocuğumuz olsun istiyorduk. Ben de zaten Doğuş'a çok alıştım baba.
İyice enine boyuna düşünüp tarttınız mı?
Evet baba.
O zaman mesele yok.
Sana inanamıyorum Gülsün. Bunu nasıl yaparsın? O bizim kanımızdan değil ama sen ailemize sokuyorsun.
Sakin ol Şeref. Yaptıkları çok güzel bir şey. Hem bize ne? Gülsün kararını vermiş, bize saygı duymak düşer.
Rica ederim Ahmet. Fikirlerimi de mi söyleyemeyeceğim artık? Çok yanlış bir şey yapıyorsun Gülsün, çok.
Uçakta bir sorun olmaz değil mi?
Hiç merak etmeyin. Uçağımız bir hastane kadar donanımlıdır.
Tamam.
Anne, anneciğim. Anne çabuk gel.
Doğuş'cum oğlum. Konuştuk ya bütün bunları yavrum. Elimden geldiğince çabuk geleceğim dedim. Sağ olun.
En kısa zamanda biz de geleceğiz Amerika'ya. Hem daha sonra hep beraber döneriz İstanbul'a, tamam mı?
Esra'cığım, Amerika'daki doktorlarınla devamlı konuşacağız. Gülsün'ün dediği gibi biz de geleceğiz. Annenle konuştum, onu da getireceğim.
Her şey için teşekkür ederim Tarık.
Seni çok seviyorum anne.
Oğlum ben de seni çok seviyorum. Çok seviyorum. Ben de seni oğlum, ben de seni çok seviyorum. Çok seviyorum. Gidebiliriz.
Sık sık arayacağız, sen de ara.
Hadi bakalım, kendine dikkat et.
Anne gitme anne.
En kısa zamanda geri dönecek anne. Söz veriyorum sana. Bana inanıyorsun değil mi?
İnanıyorum.